İstanbul'da Türk Hava Yolları, Nürnberg Messe ve Airport Nürnberg'le stratejik bir işbirliğinin temelleri atıldı. Mutabakat Anlaşması, THY Genel Müdürü Doçent Doktor Temel Kotil, THY Pazarlama Satış Başkanı Akif Konar ve Bavyera Eyalet Maliye Bakanı Doktor Markus Söder arasında imzalandı. Anlaşmaya göre 2013'ten itibaren THY, Nürnberg Messe Fuarcılığın tercihli havayolu olacak. Öte yandan THY, Danimarka'da Kopenhag'dan sonra Aalborg-Billund seferlerine de başlıyor. İstanbul-Aalborg-Billund seferleri 16 Temmuz 2012'den itibaren haftada 3 gün karşılıklı olarak icra edilecek. Dubai merkezli havayolu Emirates'in İstanbul Atatürk Havalimanı Dış Hatlar Terminali'ndeki lounge'ı hizmete girdi. Açılışa Atatürk Havalimanı Mülki İdare Amiri Ahmet Aydın, TAV İstanbul Genel Müdürü Kemal Ünlü, Emirates Havalimanı Hizmetlerinden sorumlu Başkan Yardımcısı Muhammed Mattar ve çok sayıda davetli katıldı. Dünya lezzetlerinin sunulduğu lounge'dan Emirates'in Business ve First Class yolcularıyla Skywards Gold üyeleri yararlanabilecek. FG Havacılık, Alman Auto-Gyro firmasının Gyroplane tipindeki hava araçlarını Türkiye'ye getirdi. İki kişilik olarak tasarlanan ve saatte 145 km hız yapabilen araçlar 60-100 bin euro arasında değişen fiyatlardan satılıyor. MTO Sport, Calidus ve Cavalon modelleri bulunan Gyroplane, 100 litrelik yakıtla azami 8 saat uçabiliyor. FG Havacılık, 1,5 aylık eğitim sonrası alınacak olan lisansla kullanılabilecek Gyroplane'lerden bu sene 10 adet satmayı hedefliyor. Dünyanın en büyük düşük maliyetli havayolu şirketi Southwest Airlines, Boeing'e sipariş verdiği 30 adet uçağın teslim tarihini öteledi. Daha önce Boeing 737-800 tipi 30 adet uçağı 2013-2014 yıllarında teslim almayı planlayan havayolu, bu uçakları 2017-2018 yıllarında filosuna katacak.